Reçellerimiz hazır arkadaşlar. Karpuz kabuğuna bakar mısınız? Cam gibi oldu. Ve kütür kütür, suyu az miktarda. Çok çok güzel. Mutlaka deneyin derim. Birazcık da böyle karpuzundan alırsanız daha da güzel oluyor. Söylediğim gibi bu dördüncü kez yapışım karpuz kabuğu reçeli. Bu da eriğimiz. Erik reçelimiz. Süper oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kapakları vakumlamadım. Normal kapattım. Çünkü yenilecek reçeller. Eğer vakumlamak istiyorsanız kanalımda püf noktasıyla kapakların süper oldu. Kapatalım, soğumaya bırakalım. Hiç renk vermedik arkadaşlar, biliyorsunuz. Herhangi bir şey katmadık. Bir miktar dökerek soğumasını bekleyelim. Kıvamına bakalım. Kıvam tam bu ayarda arkadaşlar. Evet. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda iki ayrı reçel yapıyoruz. Mürdüm eriğimiz var. Birazcık yumuşamıştı. Reçel yapalım dedik. Diğer tarafta da yine karpuz kabuğumuz var. Karpuz kabuğumuzun dış yeşil kabuğunu soyuyoruz. Böyle dilimler halinde istediğiniz boyutlarda doğruyoruz. Arkadaşlar, bu dördüncü karpuz kabuğu reçeli yapışım. İnanın muhteşem güzel. Yiyenler bayılıyor. Biz de çok sevdik. Çok çok güzel. Şekerleme gibi bir şey. Kahvenizin yanında da yiyebilirsiniz. O kadar ki güzel. Şimdi ilk etapta karpuz kabuğumuza bir miktar su ekleyerek, çok fazla olmamak şartıyla. Şurada 5 kilogramlık karpuz kabuğu var. 2 su bardağı suyla karpuz kabuklarımızı birazcık yumuşatalım. Diğer taraftaki reçelimiz için de Söylediğim gibi eriklerimiz birazcık yumuşamış. Hiç bekletmeyeceğiz. Şöyle üzerini geçene kadar 2 su bardağı kadar 1 kilogram eriğimiz var. 2 su bardağı kadar toz şekerimizi ekleyerek ocağımızı yakalım. Kısık ayarda. Karpuz reçelimiz arkadaşlar kaynıyor. Şöyle bir 10 dakika kadar kabukları kaynatıyoruz. Diğer tarafta da arkadaşlar bakın reçelimiz sulanmaya başlıyor. Bu da erik reçelimiz. Ocağımız oldukça kısık. Kısık ayarda. Bayağı da bir sulanıyor. Bakar mısınız? Şeker eridikçe sulanıyor. Arkadaşlar erik reçelimize hiç su koymadık. Bakar mısınız? Bayağı bir sulandı. Şu üzerindeki köpükleri alalım. Şöyle bir miktar, bir çay kaşığı kadar tereyağı eklersek o köpüklenme de olmaz arkadaşlar. Bu arada şöyle bir yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyoruz. Reçelimize tarçın veya karanfil herhangi bir şey eklemiyorum. Eriğin tadının önüne geçmesin. Şerbetimiz koyu bir kıvam aldığı takdirde reçelimiz olmuştur. Kıvamını göstereceğim. Kısık ayarda. Şu ana kadar kısık ayarda pişti arkadaşlar. Onun için bu kadar fazla sulandı. Sonra ocağımızı kısıktan yarım ayara çıkaralım. Çok gür olmasın. Diğer tarafta karpuz kabuklarımız yeterince yumuşadı arkadaşlar. Bu suyu dökmüyoruz tabii ki. Üzerine 3 su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Zaten karpuzumuz tatlı arkadaşlar. Çok tatlı istiyorsanız 1 su bardağı veya yarım su bardağı şeker ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda karpuz reçelimize şöyle 3-4 dilim de çekirdeği ayıklanmış karpuzumuzu da ekliyoruz. Arkadaşlar süper bir tat oluyor ve karpuz reçelimiz.
Erik reçelimiz oldu arkadaşlar. Ocağımızı kapattık. Kıvam bu. Damlacıklar istediğimiz şekilde düşüyor. Biraz da sulu olmasını istiyorsanız arkadaşlar suyunu birazcık fazla koyabilirsiniz. Bakın şöyle bir porselen tabağa bir parça koyuyoruz. Biraz soğuyor. Sonra şöyle ortasından bir çizik atıyorsunuz. Eğer birleşiyorsa reçeliniz birazcık daha kaynaması gerekir. Biz birazcık daha kaynatacağız. Ama istediğim gibi eğer sulu olmasını istiyorsanız bu kıvam yeterlidir. Çok az, şöyle bir 5 dakika daha kaynatalım. Zaten reçel yaparken reçelinizin böyle olmasına yakın ocağınızı kapatıp biraz bekletip tekrar bir 10 dakika kaynatırsanız o reçeliniz muhteşem oluyor. Hem tat ve kıvamı da çok farklı oluyor. Bunu da bir deneyin isterim. Diğer tarafta karpuz kabuğu reçelimiz henüz hiç olmadı bakın. Daha sulu kıvam alana kadar karpuz kabuğumuzu pişiriyoruz. Arkadaşlar karpuz reçelinin hiçbir maliyeti yok. Şeker hariç. Kabuklarını zaten atıyoruz. Bakın birleşmiyor. Bu çizgi birleşmediği takdirde reçelimiz olmuş demektir. Kıvam.